Evet, merhaba. Bugün sizlere yumurta dondurma işlemi kimlere yapılıyor ve bu işlem nasıl yapılıyor? Bununla ilgili kısa bilgiler vermek istiyorum. Yumurta dondurma işlemi kimlere yapılır şeklinde başlamak lazım. Herhangi bir şekilde bir radyoterapi ya da kemoterapi alması gereken hanımefendiler ileride çocuk sahibi olmak istiyorlarsa bu yani şua tedavisi diyoruz halk arasında, kanser hastalıklarının tedavisinde kullanılıyor bu tip yöntemler. Bu hastalara bu işlemi yapıyoruz. Sebebi de şu, bu tip kullanılan ilaçlar ya da ışın tedavisi, şua tedavisi yumurta rezervinin azalmasına sebep olabiliyor ya da oluyor. Bundan dolayı da bu yumurtalıkları uyararak yumurtaları donduruyoruz. Ve daha sonra bu kişi evlenmek istediğinde, çocuk sahibi olmak istediğinde bu yumurtaları çözdürüyoruz. Müstakbel beyefendi kimse onun spermiyle bu yumurtaları döllüyoruz. Ortaya çıkan embriyoları da anne rahmine transfer ediyoruz. En sık karşılaştığımız sorulardan sırasıyla bahsetmek istiyorum. Birincisi şu, bu yumurta dondurduğumuzda ne kadar süreyle saklanabiliyor? Yumurta dondurma işlemi sıvı azot dediğimiz -186 derece sıcaklıkta bir sıvının içerisinde yapılıyor ya da bunun buharında yapılıyor ve bildiğimiz kadarıyla sonsuza kadar bu yumurtaları saklamak mümkün. Yaklaşık olarak tabii çok yeni bir teknoloji, bir 10 yıldır falan kullanılmakta. Yaklaşık olarak 10 yıldır yapılan tecrübelere göre herhangi bir bozulma olmadan yumurtaları canlı bir şekilde saklayabiliyoruz. Yumurta hücresi sperme göre ya da embriyoya göre çok daha zor saklanabiliyor, dondurulabiliyor. Bunun da sebebi şu, bir yumurtayı bir futbol topu gibi değerlendirirsek, bir sperm ise küçük bir kalem boyutunda. Dolayısıyla bir yumurta hücresi spermin yaklaşık 1000 katı büyüklükte olduğu için Dondurmakta bazı teknik güçlükler var. Türkiye Cumhuriyeti'nde bu yaklaşık bir 4-5 senedir yapılıyor. Fakat yasal düzenlemeden dolayı her isteyene eskiden yapılamıyordu. Sanırım 5-6 yıl önce bu tüzük değişikliğiyle yumurta dondurma işlemine müsaade edilmeye başlandı. Şimdi kimler yumurta dondurmalı? Bir dedik işte bu kanser tedavisi olacak, şua ışın tedavisi alacak ya da kemoterapi dediğimiz kanser ilaçlarını kullanacak olan kişiler yumurtalarını dondurmalılar. İkincisi de yumurta rezervi genetik sebeplerden, ailesel sebeplerden hızla azalan kişiler bunu yapmalı. Şimdi tabii kişiler genellikle doktora gitmedikleri için, böyle bir şey düşünmedikleri için 20'li yaşlarda hiç kimsenin aklına gelmiyor yumurta dondurmak. Ancak ailede erken menopoz olan hanımefendiler mutlaka bir AMH dediğimiz anti-mülleriyen hormon testi yaptırarak yumurta dondurmaları gerekiyor mu gerekmiyor mu bu konuda bilgi sahibi olabilirler çok basit bir şekilde. Yumurta dondurma işlemi eski yıllardan beri bilinen bir şey. Yumurta ancak son derece başarısız bir şekilde dondurulup çözdürülüyordu ve sonuçları çok kötüydü. Buna yavaş dondurma tekniği deniyordu. Son yıllarda vitrifikasyon ya da camlaştırma denilen bir teknikle yapılmakta. Çok daha ciddi başarılar elde ediliyor. Biz kliniğimizde 2007'de bu işleme başladık. Sanırım bizim coğrafyamızda ilk yapan kişiler bizleriz. Bizim için tabii çok önemli. Şöyle ki hem ticari anlamda hem hastanın beklentisi anlamda çok katkı sağlayan bir işlemdir yumurta dondurma işlemi. Onun için sıklıkla yapıyoruz. Çok ciddi bir tecrübemiz olduğunu söyleyebilirim. Kabaca nasıl yapılıyor? Yumurta dondurma işlemi ancak tüp bebek tedavisi şeklinde başlıyor. Çünkü normalde kadınlar tek tek yumurtluyorlar. Tek yumurta dondurmayı pek tercih etmiyoruz. Çünkü %100 başarılı bir işlem olmadığından dolayı çok miktarda yumurta alıp onları dondurmak istiyoruz. Bunun için de bir ilaç tedavisi sürecinden geçiriyoruz hastalarımızı. Bu tedavi süreci yaklaşık 10 ila 15 gün kadar sürüyor. Yumurtalıkları çeşitli ilaçlarla, iğne şeklinde ilaçlarla uyarıyoruz. Çok miktarda yumurta oluşturuyoruz. Daha sonra da bunu özel bir teknikle, yumurta toplama dediğimiz bir teknikle yumurtaları yumurtalıklardan topluyoruz. Daha sonra bunları çeşitli kimyasallarla muamele ediyoruz. Kabuklarını soyuyoruz ve dediğim gibi vitrifikasyon ya da camlaştırma yöntemiyle bunları donduruyoruz ve sonsuza kadar saklayabiliyoruz.
Kariyer yapmak isteyen bayanlar özellikle geç yaşta evleniyorlar ve 40'lı yaşlarda çocuk sahibi olmak istediklerinde bir bakıyoruz ki yumurta kalmamış ya da yumurtaların kalitesi azalmış. Dolayısıyla herkese önerimiz şu: ailesel öyküsü olan, ailede menopoza erken giren birisi varsa mutlaka AMH dediğimiz ya da antimülleriyen hormon testi yaptırmak gerekiyor. Artık Türkiye'de her yerde bu yapılıyor. Bu testi yaptıktan sonra belli bir değerin altındaysa mutlaka bir merkeze müracaat edip yumurtaları dondurmak gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar.